Herkese merhaba. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videoda bir bileklik yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bileklikler var. Ee, biz bugün bir dakika. Biz bugün e, bu bileklikten yapacağız. Bu kamerada fazla şekli gözükmüyor. O yüzden ben kalın bir urgan ipe yaptım bunu. Bu şekilde bir şeklimiz olacak yaptığımız bileklikte. Bir de örnek olarak e, yanına bilekliklerden koydum. Bu şekilde renkli. Ucunu böyle de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle püsküllü de yapabilirsiniz. Ama ben bugün böyle yapmayı göstereceğim. Daha sonra bu şekilde yapmış olduğum bileklikler var. Bu kalın, bu ise ince arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz e, hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi bu bileklikten yapacağız. Bu şekilde bir bileklik olacak. Kamerada şekli gözükmediği için e, bu ipte göstereceğim. Ve şeklimiz bu şekilde olacak. Ben ipimi e, sökmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu şekilde e, yün ipler de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ya da evinizde bulunan farklı şekilde ipler de kullanabilirsiniz. Ama ben bugün e, yünleri kullanmayacağım. Bu ipte göstereceğim sizlere. Ben şimdi bu ipimi söküyorum. Sökmesi oldukça basit arkadaşlar. Hemen iki dakikada sökeyim. Arkadaşlar evinizde e, yün iplerden mutlaka bulunuyordur. E, para harcamak istemiyorsanız eğer, yani iplere de para vermek istemiyorsanız, zaten kendiniz kullanacağınız için yün ya da e, farklı bir ip olmasına gerek yok. Yün kullanabilirsiniz. Evde bulunan, bulunan hiç kullanılmayan ipleri kullanabilirsiniz. Yani sizin zevkinize ve e, sizin isteğinize bağlı kullanacağınız ip. Evet arkadaşlar, ben ipimi söktüm. Bir tanesi kaldı, dur. Bu şekilde ipimi söktüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İpimi söktüm. Şimdi sizlere bu ip üzerinden nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bu ip de göstereceğim ama siz böyle yünlerde deneyin bunu. Şimdi bu şekilde uzun bir ip keseceğiz. Boyutunu siz göz kararı olarak ayarlayın. Ee, iki ucunu bu şekilde birleştirin. Benim ucu biraz açıldığı için bu şekilde püsküllü gözüküyor. İki ucunu birleştirin bu şekilde. Daha sonra bu ipi bu şekilde elinizle düzeltin. Ve bakın burada ufak bir boşluk kaldı. Burayı birleştirme noktası olarak kullanacağız. Şimdi e, çatal iğne ile Siz yastığınızı iğneleyebilirsiniz. Ya da bunu yapıştırabilirsiniz. Ama ben bunu bu masanın burasına sıkıştıracağım. Şimdi bu masayı bu şekilde sıkıştırıyorum arkadaşlar. Çok affedersiniz, masayı sıkıştıracağım. Evet, masayı sıkıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde ipim şu anda sıkıştı. Şimdi e, ilk önce bir ipi böyle düz, düz bir şekilde koyun. Bu ipi alın kenara. Bu ipi bu şekilde düz koyun ve e, şu an kenarda olan ipi elinize alın ve bir D harfi çizin. Bu şekilde bir D harfi yapın ve burada ucu alttan geçirerek, bakın bu şekilde alttan geçirerek, üstte kalan ipi alttan geçirerek bu şekilde bir desen oluşturun ve bunu bu şekilde çekip yukarıya doğru çekin ve sıkıştırın. Evet, bu işlemi bu tarafa yaptıktan sonra sürekli bu taraftan bu şekilde yaparsanız bu e, spiral olarak dön-, dönecektir. Ama ben dönmesini istemediğim için, yani böyle düz olmasını istediğim için bir sağdan bir soldan yapacağım. Yani bu tarafa D yapmıştım. Şimdi bu tarafa D yapacağım. Bu şekilde bu tarafa D yapıyorum. Alt, e, e, üstte olan ipin ucunu alttaki ipin altından geçirip bu şekilde bunu çekiyorum ve yukarıya doğru çekip sıkıştırıyorum. Şimdi bunu bu tarafa yapacağım. Bu şekilde alttan geçiriyorum ucunu ve bu şekilde çekip sıkıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunu, e, hızlandırarak yapacağım. Bu yüzden konuşmayacağım. Çok vaktinizi almayacaktır zaten. Eliniz bir süre sonra alıştıktan sonra benim gibi hızlıca yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben göstermek, göstermelik olarak bu kadar yaptım. Ee, şimdi bunu buradan çıkartacağım. Şimdi masamı tekrardan açmam gerekli.
Masamı açtım ve çıkarttım. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir boşluk bırakmışım. Daha sonra burada ucundan kalan ipleri bu şekilde buradan geçirip bileğinize, daha doğrusu şöyle göstereyim. Bu şekilde bileğinize koyun ve bir ucunu buradan geçirin ve böyle diğer ucuyla bağlayın. Ve emin olun çok güzel görüntü elde ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bilekliğimiz bu kadardı. Siz iplerle yaparsanız bu şekilde olacaktır. Umarım beğenmişsinizdir bilekliğimi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.